Pazara gidiyoruz, bir tavuk alıyoruz, pazardan tavuğu alıp ne yapıyoruz demiştim. Yine cumartesi pazarına gidiyoruz. Bunlar artık birbirine karıştı. Ezberlemişsinizdir herhalde. İki aktarmalı gidiyoruz. Buradan tramvaya, oradan otobüse biniyoruz. Bugün hava biraz kapalı ama en azından yumuşadı. Yani yağmur gelince yumuşadı. O çok güzel oldu. Bakalım neler bulacağız. Bu arada bugün sırf pazardan günü. Bakın bunu 20 liraya almıştım, göstermiştim. Şunu 30 liraya almıştım. Yine bunu 20 liraya alıp tadilat etmiştim bu pantolonu. Bugün full pazardanım yani. Ya yağmurlu olsa da hava çok yumuşak ve ben çok mutlu oldum buna. Yine de böyle kat kat giyindim ki sıkıntı yaşamayayım çünkü artık hasta olmaktan nefret ediyorum artık. Tek başıma Konyalılardan çorba söyle söyle yaşanmıyor. Bakalım gidelim, ne bulacağız, nasıl bulacağız? Birazcık böyle hava yağmurlu olduğunda şey oluyor. Alan dar oluyor. İnsanlar hızlı hızlı hareket etmeye çalışıyor. O birazcık kötü oluyor, biraz zorluyor ama güzel bir şeyler buluruz inşallah. Görüşürüz. Pazara gidiyoruz. Bir tavuk alıyoruz. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapıyoruz? Haydi bakalım. Çarşımız pazar olsun arkadaşlar. Güzel güzel şeyler bulalım. Hiçbir yerinde de fasulye lekesi olmasın. Hepsi ucuz ucuz olsun. Ondan sonra pazarcılarla anlaşmalar sağlayıp uygun uygun alabilelim. 3 tane alsak daha indirimli olur mu dediğimizde he desinler hemen. İnşallah ya Rabbim. Amin deyin cemil cümleten. Haydi bakalım. Bu güzel ama ikimiz bir boyda oynamazsan ne yarim gençliğine doyma. Bu da iyiymiş ha. Ama 40 lira. Aman 40 lira diyorum. 40 beden. 40 numara. 40 40. Bir 40 var ortada ama. Bu da iyiymiş. Şu şeyi söküldüğü sürece şunu şuradan alıverirsin. 10 numara olur bu. Hayda yarim hayda. İkimiz bir boyda. Oynamazsan nazlı yarim. Ay bu da iyiymiş ha. Gençliğine doyma. Ben bunu bir deneyeyim. Ne kadardı burası?
70 efendim.
Tamam. Hayda yarim hayda. İkimiz bir boyda. Oynamazsan nasıl yarim. Gençliğine doyma.
Yer üstüne yer seven ölmez ama dertli. Oynamazsan nazlı yarim, gençliğim doymaz. Kara koyun etli olur, kavurmara koyun etli olur. Kavurması yer seven ölmez ama dertli olur. Yer üstüne yer seven ölmez ama dertli da. İkimiz bir boyda, boyda yarim boyda. İkimiz bir boyda, boydamazsan nazlı, nazlı yarim. Gençliğinde da, boyda yarim boyda.
Şey yani bak sana 75 lira ama
Oynamazsan nazlı yarim. Ama
her gün ayakkabıya masraf ediyor.
gençliğime oyna. Kara olur, kavurma tatlı olur, kavurması tatlı olur. Yer üstüne ölmez ama dert olur.
70 lira desem gider yani.
Yer üstüne yer seven ölmez ama dert olur.
Ne? O ne? Tamam. 60'a yer değil mi?
İkimiz bir boyda, boyda yarim boyda.
Spor 75'e versen kuru 60'a da yer.
Oynamazsan nazlı yar, oynamazsan nazlı yarim. Olur, kara koyun et olur, kavurması tatlı olur.
Bir saat, bir saat içerisinde 10'ar tane satsak yeter. Tamam. 50 tane sat. Senin de aynı para ama bir şey. Evet.
Burası ne kadar?
70.
Bunun eşi ve şurasında bir sıkıntı mı var?
Nerede?
Bir bakın bakalım. Şu. Çünkü başka eşi olamaz o yani o. Değil mi? Hı.
Sıkıntı. Birini fermuar koymamışlar.
Evet.
İşte bu koymamışlar. Fiyat 70 lira.
Daha uyguna yapar mısınız onun arasına gidip parmağı koydursam?
60.
Tamam olur. Ben bir deneyeyim bunu.
Tamam deneyin. O zaman şunu deneyin.
Aynen. Şöyle. Sen ver abi şunları bana.
Kamera mı?
Hı?
Çekiyor mu?
Çekim yapıyorum. Buralarda işte diyorum uygun ürünler var. Siz de gelin falan diye.
He. Harikasınız.
Gelen takipçilerim de var yine.
10 liranız var mıydı sizin?
Bugün tamamen direkt çektim çıktım vallahi. Şansımıza 100 lira.
Hayırlı olsun.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Bereket versin. Hayırlı işler.
Güle güle kullanın siz de.
İnşallah. Kolay gelsin.